English Path Leeds şubesinin önündeyiz. Giriş bu taraftan. Bina şu şekilde. Çok kompakt, güzel bir bina. Çok merkezi bir yerde bulunuyor. Elbette GBS ile birlikte paylaşıyorlar. Yani üniversite öğrencileriyle aynı binayı paylaşıyorsunuz. Leeds kompakt bir yapıya sahip. Birçok şey birbirine gerçekten çok yakın. Çoğu konaklama yerinden English Path Leeds şubesine böyle 10 dakikalık, 15 dakikalık yürüme mesafesiyle gidebiliyorsunuz. Buradan çıktıktan sonra etrafınızda böyle birkaç dakika yürüme mesafesinde birçok kafe, restoran, farklı yerler var. Ve gezilecek güzel yerler var. Hep böyle tarihi binalar. Leeds'in konumu çevresinde çok fazla gezilecek yer var. York'a çok yakın. Mesela çok tarihi eski bir İngiltere yerleşkesi. Manchester'a çok yakın. Birçok farklı yere ulaşım imkanları mevcut. English Path Leeds girişi bu şekilde. GBS ile birlikte kullanıyorlar bu binayı. Üniversite öğrencileriyle birlikte aslında olacaksınız buraya geldiğinizde. Asansörler var hemen girişte. Sol tarafta merdivenler var. Genelde merdiven kullanılıyor. Genellikle insanlar merdivenleri kullanıyorlar çok fazla. Asansörde sıra beklememek için asansörle merdivenler hemen karşı karşıya. Hoş bulduk English Path. Burada birçok English Path şubesinde olduğu gibi oturma alanları var. Öğrenciler burada ders aralarında sohbet edebiliyorlar. Nerede hangi sınıfların olduğunu gösteren güzel tabelalar var. EP Leeds'te kütüphane bu şekilde. Örnek bir sınıfa geldik. Bu şekilde karşılıklı masaları kurgulamışlar. Ofisler var, panolar var. Leeds'te yapılan sosyal programlarla alakalı. Burada anı fotoğrafları da paylaşılmış. Koridorlar bu şekilde. Sağlı sollu sınıflar. Programımızdan bakıp hangi sınıfa gideceğinizi bulmanız gerçekten kolay olacaktır. Öğrencilerin kullanımına açık böyle bilgisayar alanları da var. EP Leeds'te sizin için mola alanları var. Burada işte su sebilleri. Su sebillerinde şöyle külah şeklinde tatlı şeyler var. Buradaki düğmeye basarak suyunuzu alıp içebiliyorsunuz. Kahve yapmanız için araç gereçler, lavabo ve tabii ki mikrodalgalar bulunuyor.